Hepinize merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz? Maç yapıyoruz, kadromuz böyle. Benim kendi kadrom he. Onu da unutmayayım diye söyledim. Size spikerlik yapacağım. Kıysali oradan gönderdi. David Akinotili, İbrahim Olivin gönder, Mbappe aldı. Kylian Mbappe, Mbappe oynuyor. Olmadı Hakan. Hakan Çalhanoğlu önüne baktı, topu sürüyor Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu topunu kaybetmiyor, şut çekecekti ama olmadı. David Aquino, David Aquino'dan hop Andrew Robins gönderdi kenara topunu, hop. Olmadı. Ne diyor hakem, ne var diyor vallahi. Gol falan yok diyor. Atamayacak mı? Çok kötü bir şut çekti Çaykur Rizespor. Çünkü Fener bunu alacak. Alacak. Çünkü Fener bak. Ben Fenerbahçeliyim. Bum Kegun. Son gibi Bum Kegun'dan Kylian Mbappe. Atamayan atacaklar galiba diyorlar. Ama karşınızda bir var, bir Yodo kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Sıkıntısın kaleci. Bum. Bum. Uzaklardan Lionel Messi. Lionel Messi kafasını ne bile atamıyor. Bu ona artık bir gol almalı. Bu çok toplar aldı. Bunun nasıl hiç kimse yetişemedi. Bu mükemmel bir oyuncu. Neymar. Phil Foden. Tekrar Neymar. Ronaldo offside değil. Nasıl bir offside sandım. Neymar Ronaldo'ya verecekti. Ama şut çekersem gol olur demişti. Şut çekmedi. Çekti. Ronaldo. Kaleci Neymar attı. Neymar atıyordu. Neymar. Ama son anda önüne iki kişi geçti. Onlar atamadı yani, mükemmel bir hata. Yani hata değil, onu söyleyeyim. Buradan Cristiano Ronaldo ters atar.
Atil Mochi, Mochi'den geliyor. Taha Şahin. Taha Şahin gerisi bla. Ronaldo'dan Jude Bellingham, İbrahim. İbrahim Oliver. Oliver, Oliver gönderdi. Gol dermişim. Ne gol aga? Ha? Bunlar bize mi atacaklar? Bizim kalecimiz var oğlum. 32. dakikada 0-0, 33. 34. 35. dakikada durum 0-0. Ama 1-0 olacak Ronaldo sayesinde. Ronaldo atamıyor. Maç sayısı kaç oldu saymadım. 31 maç var. Birinciliğe. Jude Bellingham, Bellingham, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo bu golü tutamadı işte. Ronaldo atıyor, mükemmel. Bir gol atıyor Ronaldo Cristiano. Hoppa, çalkala çalkala hoppa. Çalkala çalkala hoppa. Mbappe, Neymar, Cristiano Ronaldo, Messi, öbürünü tanımıyorum. Evet ve maç başladı. Kuçur kalaba tap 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 ta Mbappe. Diyor oradan Lionel Messi. Oyuncularım hep tanıdık. Bilirsiniz yani. İbrahim Oliver atanı atamazlar diyor. Diego. Ne ismini biliyorsanız yazın. Neymar Junior sağ gönderiyor. Neymar mücadele edemiyor. Neymar'ın mükemmel bir golü vardı. Malum ilk yarı bitiyor, mükemmel bir maç. Da ilk yarı bitiyor. Evet arkadaşlar. Bakın bakın, şuraya bir okuyun. Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Odur. Yani videolardan okuyun işte ama. Fenerbahçe ilk atakla başlıyor. Neymar Junior atıyor. Neymar Junior çalımını atmaya çalışıyor, atamıyor. Artık patu patu patu. Hakan atamıyor. Emir hadi bu. Ramita pala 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 pala. Davidon dışarı göndermiyor topu Davidon. Ve bunlar kendi kalelerine yapıyordu. Fenerbahçe Spor Kulübü. Çaykur reklam yok. Kaleci yetişemiyor ama. Top dışarı.
Köşe vuruşunu kullanıyor. Kafa. Bu İlfo'dan kafasını kullanıyor. Hayır. Diyor Messi. Hayır diyor Messi. Yeter Amir, Amir diyor. Amir Hardım. Artık uzaklaştırıyor topu reklar. Ronaldo'ya geliyor. Ronaldo sağ çekiyor, sol çekiyor, bakmıyor. Çok güzel kaydı. Jude Bellingham, Bellingham olsaydı biz de ne güzel oynardık. Evet arkadaşlar. Bunu buradan gönderdim Ronaldo. Evet. Ronaldo ötemiyor arkadaşlar. Bu arada abone olun be. Hadi be. İzliyorsunuz abone olun. İzlemiyorsunuz. Yine de abone olun. Benim bütün içeriklerim eğlenceli Messi atıyor. Lionel Messi'ye. Ronaldo'ya gerek Messi atıyor. Aman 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 hadi. Mithat pala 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 pala. Jude Bellingham, Bellingham. Hasan Arda olsa. Phil Foden. Ve Grips. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yiyorduk az kaldı. Muammer Robens az önce atıyordu. Helal Arnold Robens diyorum. Phil Foden. Çocuk. Bir anda gelmiş. Pas istedi. Onu Messi sandım. Gelmiş Onur Robens. Robens. Bir türlü gönderemiyor. Geriye kaleciye. Bum kere bum bum. Phil Foden'e bum. Neymar Junior. Neymar Junior ne isterse burada giderim diyor. Neymar Junior topu aldı be. Neymar. Kaptırıyor topu. Tamamen talihsizlik. Ama Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Neyse neyse. Bunları boş verelim de gol yemeyelim. Evet arkadaşlar. <coughs> Evet. Ama maçı bir tane daha atmazsa. Atmazsa. Bir tane daha atmazsa.
Maç bitiyor 2-1. Çaykur Rizespor'a karşı. Hemen ben orta seviye 6'ya 6 şut. Hem maçımız burada bitiyor. Videomuzu burada sonlandırıyor. Sonlanıyor ve Fener'de seninle beraber birinci oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın izleyin. Lig tablosunda birinciyim. En çok gol atan Ronaldo. En çok asist yapan Ronaldo. 2 bu, 3 de bu. Başakşehir'miş. <laughs> En çok gol atan bir tekrar Ronaldo Fenerbahçe'den. İki Samsunspor'dan bu manyak. İşte bu. Neyse. Arkadaşlar, buradan sonra gidip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok seviyorum.